Arkadaşlar merhaba. Coca-Cola'nın bilançosuna bakalım. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik nakit döndürme süresi de nakit döndürme süresine başlayalım. Ee, enflasyon muhasebesi yaptığı için bir yıl önce değil bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Ama burada mevsimsellik de var. Onu da size söyleyeyim ee, sevgili arkadaşlar. Ancak bu enflasyon muhasebesinden dolayı bir yıl önce kıyaslarsak pek de doğru sonuçlar vermez. Bir önceki çeyreğe bakarsak arkadaşlar nakit döndürme süresi kısalmış. Bu iyi bir şey, yani kötü bir şey değil. Ee, bakalım işletme sermayesinde eksiklik var mı? Yokmuş. Şu anda e, net işletme sermayesinde herhangi bir sorun yok. Net borç, net borç on sekiz milyardan bir önceki çeyrekte şu anda yirmi bir milyar yedi yüz sekiz milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda da yükselmiş. Öz kaynakların yüzde otuz sekiz nokta altısından yüzde kırk nokta altısına yükselmiş. Net borç reel anlamda yükselmiş. Nakit akışlarında şu an için bir problem gözükmüyor. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Rutin içine çıkan bir yatırım gözüküyor evet arkadaşlar. Ee, bunu kendiniz inceleyeceksiniz. Ortalamamız dört nokta doksan birmiş. Burada üç milyar büyük bir çıkış var. Ne kadar ham madde almış, ne kadar yatırım yapmış onu kendiniz inceleyeceksiniz. Stoklar yüzde iki nokta otuz bir oranda azalmış. Net yabancı para pozisyonu üç milyar dört yüz yirmi dört milyon. O da öz kaynakların altı nokta dördüne denk geliyor. Dövizdeki yükseliş şirketi çok kısmi bir olumsuz etkisi olur. Esas meseleye geldik. Hasılatlara başlayacağız arkadaşlar. Yani faaliyetlere başlayacağız hasılattan. Şöyle bir kabataslak geçmişe gidip bakalım. on çeyrek bakıyorsunuz. Şimdiki bir de son üç dört çeyrek hasılat rakamlarına bakın. Bir de geçmişe bakın. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir iyice bakın. Evet, dokuz bunun ee, dokuz ve on iki en iyi çeyrekler. Ondan sonra zaten havalar soğuyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra da yavaş yavaş e, üçe doğru geliyoruz. E, değil mi arkadaşlar? üçte e, gittikçe havaların soğuduğu bir döneme gireceğiz. Mevsimsellik var dediğim gibi. Ancak biz kıyaslayamıyoruz geçen seneyle. Bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. E, hasılat geçen bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yetmiş beş nokta yedi oranında hasılat yaparken şu anda bu oran seksen nokta dörde hafif bir toparlama olmuş. Favök'e bakarsak on altı nokta otuz dörtten on altı nokta sıfır dörde gerilemiş. Yani o hasılattaki hafif artışın burada FAVÖK'teki azalışla birbirini dengeye getirdi diyebiliriz. Net kâra bakalım. Net kar bir önceki çeyrek on iki altmış dokuzdan on iki kırk altıya hafif bir gerileme olmuş.
Bakalım arkadaşlar öz kaynaklar ne olmuş? Öz kaynaklar bir önceki çeyrek on iki altmış yedi büyürken şu anda on iki elli dört büyümüş. Bunun sıfır nokta altmış dördü yeniden değerlendirmeden geliyor. Şirketimiz bakalım enflasyon muhasebesi yapmış mı? Evet, yapmış arkadaşlar. Enflasyon muhasebesine tabi. Yıllık büyümemiz e, bir önceki çeyrek yetmiş altı nokta birmiş. Şu anda seksen beş nokta altıya yükselmiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı üç on beş, şu anda yedi elli dokuz, en düşüğünün iki nokta kırk bir katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir yirmide, şu anda iki elli dört, en düşüğünün iki katı arkadaşlar. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi altı altmış iki, oldukça yüksek bir rakam. Onu da belirteyim. Ee, zirve fiyatımız seksen üç nokta seksen iki, zirvesinden yüzde kırk iki nokta sıfır dokuz aşağıda. Bir yıl önce otuz sekizmiş. Oradan yüzde yirmi yedi aşağıda ama enflasyonun yüzde altmış olduğu bir dönemde bunun da reel olarak bir getirisi olmamış arkadaşlar. Orada getiri sayılmaz yani yüzde yirmi yedi enflasyona mağlup olmuş. Evet, şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümüzün birisi defter değerimiz on üç, on dokuz nokta on üç. Bunu seksen beş nokta altı oranda büyütürsek ne kadar sürede kırk sekiz lira elli dört olur mevcut büyümeyle. O da bir nokta beş yıl on sekiz nokta bir ay, yani on sekiz ay. Biz buna ne diyorduk? on ikiden fazlasını kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bu e, arkadaşlar geleceği satın almak, doğmamış çocuğa don biçmek, e, bu, bu anlama gelir. Bu hava parasıdır yani. Boşa e, hava parası, fazlalık hava, bir e, miktar var arkadaşlar. Şimdi ikinci bir ölçümüz şirketin getirisiyle alternatif, özellikle faiz getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçmek. Yani soyut bir kavram arkadaşlar. Getiriler üzerinden bir değer biçeceğiz. Yoksa gidip Coca-Cola fabrikasına değer biçecek halimiz yok. Birim başına düşen öz kaynağımız, yani defter değerimiz on dokuz, on üç, onu mevcut büyümeyle yani seksen beş nokta altı oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazancınız on altı otuz sekiz olacak. Böyle devam ederse. Peki bunun için şirkete ne veriyorsunuz? kırk sekiz elli dört. Bunu şirkete değil de faize yatırsanız yirmi altı lira on bir kuruş kazancınız olacak. Dolayısıyla şu anki performansı bile alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta altmış katı arkadaşlar. Bunun kırk sekiz elli dört olması için matematik bize diyor ki yüzde yüz otuz büyümesi lazım. Bakın büyümemizi değiştirelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ne oldu? Şirketin getirisiyle alternatif getiri, yani faiz getirisi eşit oldu. Değil mi? Burada defter değeri büyüme fiyat ilişkisi arasında uyum oldu. O zaman biz de deriz ki kırk sekiz elli dört onun anasının ak sütü gibi helal. Ama böyle bir büyüme yok piyasada. Dolayısıyla ikinci bir koşulumuz var. İkinci koşulumuz da fiyat otuz lira olsaydı. Ne diyecektik arkadaşlar, ona bakalım. Evet, şirket otuz lira olsaydı yine şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit olacaktı. Biz o zaman otuz nokta otuz üçü doğru kabul edecektik. Şirket şu anda otuz nokta otuz üç bile olsa bu bilanço neyi gösteriyor arkadaşlar? Geçmişi. Ama geleceği göstermiyor. O zaman hadi gelecekte ne olacak diye bir simülasyon yapalım. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Geçmiş verilerden faydalanarak. Geçmiş verilerden faydalanarak geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu yalnızca tahmin arkadaşlar. Dolayısıyla defter değerimiz on dokuz nokta on üçten iki bin yirmi dörtte on ikide otuz lira kırk kuruş öngörmüşüm. Büyüme seksen beş nokta altıdan elli dokuz nokta otuz altıya gerileyecekmiş. Dolayısıyla tahmini değerim de gördüğünüz gibi otuz lira otuz üç kuruştan e, nereye yükselecekmiş arkadaşlar? otuz üç kırk ikiye. Ama bu neydi? Bu gelecekteki değeri değil mi? İşte buradan da iskonto isteriz. E, yüzde otuz mu istersin? yüzde otuz. Ben yüzde otuz beşten aşağı istemem. yirmi bir yetmiş iki. Demek ki gelecekteki değer bu olacakmış. Şu anda onu da indirdiğimiz zaman yüzde otuz beş e, kendi lehimize tabii ki. E, ne olacak? yirmi bir yetmiş iki e, ilk alım noktası için gayet mantıklı bir seviye. Ya çok indirdim falan ya arkadaşlar, yani bu yani daha önce görmüş zaten buralar, yani görmemiş falan demeyin. Daha önce görmüş, yine görebilir. Şimdi buradaki en büyük sorun neydi? Birisi şey yapmıştı, buna rapor yazmıştı işte. Hiç aracı kurum rapor yazmamış da birisi rapor yapmıştı. İşte o raporu kim yazdıysa gidin yakasına yapışın arkadaşlar, tamam mı? Yerden yere vurun onu. Eğer dediğim gibi bu büyüme daha da aşağı gelirse, bu fiyatlar daha da aşağı gelirse bilin ki onun sorumlusu o rapor yazan arkadaşımızdır. Ben öyle söylüyorum. Yok, rapor yazan arkadaşımız gelip benimle yüzleşmek isterse ben oda açıyorum, gelsin oraya. Oda açtığımda söz alsın ve tartışalım arkadaşlar. Neye göre buna rapor yazmış, nasıl rapor yazmış da gitmiş zirvelerden bunu e, millete işte e, aldırmış. Ne, neyse yani bu saçma sapan raporlar arkadaşlar, bunlara e, bu gibi e, şeyleri hep yapıyorlar zaten. Onu size söyleyeyim. Bu mal bu paralar yapmaz.
Bu mal bu para yapması için bak matematik diyor ki sen yüzde yüz otuz büyüseydin burayı hak edecektin kırk sekiz elli dörtü. Bak, eğer büyüseydin. Ki kaldı ki bu büyümeyecek. Gelecekte de daha da küçülecek diyoruz. Bütün şirketlere ait bir şey bu. Yalnız Coca-Cola küçülmeyecek. Bütün şirketler küçülecek. Sebebi ne? Bak sebebi şu. Bak iki bin yirmi iki on ikideki baz etkisini görüyor musunuz? yüzde elli dört nokta yirmi yedi oranında bir değerlendirme yapmış. Şimdi tekrar bunu bu şekilde yapamazsa, buraya on beşli yirmili rakamlar gelirse o zaman büyüme ne olacak? Aşağı düşecek. Büyüme aşağı düşerse biz neye göre değer biçiyoruz? Değil mi? Şirketin büyümesiyle faiz ve enflasyon e, getirisini, yani paranın büyümesini kıyaslayıp ona göre değer biçiyoruz. Soyut bir kavram olduğunu söylüyorum zaten. Bize soyut kavramlar, çünkü biz bu şirketin sonuçta e, sonsuza kadar sahibi değiliz ki, alacağız, değil mi? Cazip fiyatlardan sonra da değerinin üstüne giderse de satacağız. Yani derdimiz bu. Borsaya bunun için varız. Bunun için giriyoruz. Şimdi buna rağmen, bu bilançoya rağmen e, yarın fiyat ne olur onu ben bilmiyorum arkadaşlar. Beni de ilgilendirmiyor. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Fiyatın şuraya gidecek kırk sekiz elli dörtten yarın tavan yapar, dip yapar. Böyle bir iddiada değilim. Fiyat beni hiç ilgilendirmiyor. Ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onun büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonun sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. Nasıl ki şu anda otuz lira otuz üç kuruş dediğim gibi, değil mi? Bu mevcut koşullarda, bu şartlarda büyüyen bir şirket ancak otuz lira yapar. otuz lira otuz üç kuruş. İskontosuz yani. Bir de iskonto istersen aşağıya çekersin. Gelir gelmez bilmiyorum. Öyle bir iddiam da yok. Ben şuraya gelecek, buraya gelecek diye de bir iddiam yok. Bilmiyorum. Dolayısıyla ben gelecekteki değerini şöyle söyleyeyim. Gelecekteki değeri otuz üç lira olacakmış. Ben iskonto isterim. Sen istersin istemezsin. O senin bileceğin iş. Belki de sen diyeceksin ki ben az iskonto istiyorum. Burada otuz da var. yirmi üç lira, otuz dört kuruş. Belki sen yüzde yirmi isteyeceksin. O sana kalmış. Ben naçizane yüzde otuz beşten e, az iskontoyu kabul etmem. Arkadaşlar e, bu videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki çeyrekte görüşmek üzere diyorum. Şimdi arkadaşlar bu buraya gelmez melmez, bunun hakkında öyle yorumlar yaptınız. Bak ben üç dört tane video çektim. Bunun aşırı derecede pahalı olduğunu söyledim size. Defaatle söyledim yani. Oraya gelmez, oraya kötü şeyler yazacağınıza oturup mantıklı bir şekilde ya bu adam ne anlatıyor deseydiniz o zaman şu anda yüzde kırk iki zararda değildiniz, değil mi? Hiçbir şey olmasa bir önceki çeyrek altmış altı yetmiş iken bile çektim. Oradan bile yüzde yirmi yedi şimdi senin cebindeydi. Bu kadar basit. Bir şey pahalıysa pahalıdır. Ha, bir şey ucuzsa da ucuzdur. Bu kadar basit. Borsada aşırı derecede gitmiş, zirvelerine gitmiş, uçmuş, kaçmış şirketlerin peşine düşerse maalesef böyle sonu e, hazin olur. Evet, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.